Buyurun.
Buyurun efendim.
Ha pardon, özür dilerim, buyurun.
Ben şu yani neyi tezat bulduğumu açıklayayım sadece. Hani soru işareti kalmasın.
Açıklama. Murat abi açıklama.
3-0 iken hayır.
Şu an sen kendi yorumunu yapar mısın?
Konu tamam, ben kendi yorum yapacağım.
Murat abi izah etti.
Bu da benim yorumum. Vardı benim yorumumda. Ben de böyle başlayayım o zaman.
O da açıklamak istiyor Murat abi.
Yani
Tamam,
Durduramıyor.
3-0 iken yani Aleyna ile
açıklamak istiyorsa açıklasın canım, bir şey demiyorum.
Durduramıyorum Murat abi şu an.
Buyurun. Yok Hanzade, tamam Hanzade serbest.
<laughs>
Buyur Hanzade.
oynamaktan çekinmeyen bir Sercan olsaydı, hani bunu küçümsemek olarak da kullanmıyorum ama 3-0 iken o zaman oyunu bırakması gerekirdi. Zaten Aleyna var diye. Aslında Sercan da Aleyna ile oynamak istemedi haklı olarak. Aleyna veya Ahmet veya Mehmet finale kalmak istemediği için oyunu asıldı. Helal olsun, oyunu 3-0'dan 4-4'e de getirdi. Zaten finale çıkmamak isteğini böyle alev alev gördük Sercan'da yani. Helal olsun bu arada. 4-2'den de geri geldi sonra. 4-4 yaptı. Şimdi burada ben önce Ogeday ile ilgili konuşmamı başlamak istiyorum. Tersten gireyim.
Tabii.
Ogeday'ı gerçekten ayakta alkışladım izlerken. Bence Yunus Emre de alkışladı. Çok kalpten ve samimi bir şekilde birbirlerine destek oldular. Hiçbir sahtelik yoktu. Bildiğin Yunus Emre'yi mental ve fiziksel olarak Ogeday bu düelloya hazırlamış bir koç gibiydi. Yani bir yandan danışanına terapi veren bir terapist, bir yandan oyuncusunu sahaya süren bir koç, teknik direktör edasında hem mental hem fiziksel bu adama adım adım destek oldu.
Teknik direktör.
Ogeday sana helal olsun. Aynı şey Yunus Emre de düşünüyor. Öğretmenler gününde hediye alacağım diyor. Bu galibiyeti Yunus Ogeday'a da teşekkürleriyle kutluyor. Yunus Emre'ye de helal olsun. Gerçekten şunu düşündüm izlerken, belki Yunus Emre'nin hayatta da böyle Ogeday gibi bir arkadaşı olsa neler başarabileceği. Şimdi sen boş bir tenekeye istediğin kadar terapi yap, istediğin kadar sahaya sür, hiçbir verim alamazsın. Yunus Emre bu psikoloji ve fiziksel gücünü yansıtabildiği noktada şampiyon bile olabilecek bir yarışmacı bu arada. Dolayısıyla Ogeday'ı tebrik ediyorum. Oyun 3-0 oldu ya, bizim Yunus Emre'den klasik, sen orada rahat izlemişsin de ben o kadar rahat değildim. Tamam ya 3-0 dedi. Ogeday onun üzerine pardon duyamadım kaç kaç dedi. Ha, tamam abi 0-0. Yani oyunun hep 0-0 olduğunu Yunus Emre'nin bir kere kafasına kazıdı. Ondan sonra oyun 4-2 olduğunda da Yunus Emre o topu havaya diktiğinde de Yunus Emre oyun kaç kaç? 0-0 abi. Bak 10 numara diyalog, 10 numara terapi, 10 numara motivasyon. Onun dışında basket atışı seçmeyin arkadaşlar. Seçmeyin. Çünkü basket atışı bence adil olan olmayan, neye göre adil diyeceksin? Performansa göre, başarıya göre, elini yeteneğini kullanıma göre elemelere yol açıyor. Basket atışı kadar soru işareti bir atış olamaz. İlk başlarda bakın şu dediklerimi geri alıyorum. Aysu'yu eleştirmiştim. Basketbolcu evet ama en azından bilirsin topu nasıl atacağını vesaire. Pota ve top o benzer demiştim. Ya bu basket atışı kimleri eledi? Ne kadar iyi basket oynayan, yani konu basket değil belli ki. Top bir şekilde sekiyor. Bence çift el atılmalı bu arada. Çift el ve karpuz gibi o eski NBA atışlarındaki serbest atışlar gibi atılmalı bence. Ama Yunus Emre bir onu da kendine istemedi yani neden bilmiyorum.
Bu arada ilk üç oyunda çok da iyi attı. Aa dedim, Yunus Emre demek ki kendinde bu yeteneği keşfetmiş ve sahaya hazır çıkmış. Ama sonra bir anda inanılmaz uzun oyun sonları. Hani şansa kazandı asla demeyeceğim ama bir daha şans belki bu kadar yanında olmayabilir ya da Sercan, yani dezavantaj olarak kaybeden tarafın yanında olmayabilir. İçinden çıkıyor toplar. Dolayısıyla burada hani Yunus Emre'yi mental olarak oyundan düşmemekte ve pes etmemekte ve gelen taktikleri dinlemek konusunda dinliyorum. Ama attığı basket atışlarından, pardon dinlediği için tebrik ediyorum. Ama attığı basket atışlarından dolayı tebrik edemem. Bir daha basket atışı seçilmemeli. Bence kimse seçmemeli. Eğer sürpriz bir veda etmek istemiyorsanız adaya basket seçmeyin derim ben.
Ama bunu atanlar vardı. Bunlar atamıyorlar ama.
Kim attı çok iyi ya? Kim?
Hakan atıyordu.
Hakan evet.
Hakan atıyordu.
Ama bak Aysu gitti.
Çünkü ama burada ama arkadaşlar maalesef ki bakın ben son dediğine senin katılmıyorum.
Poyraz yani
Murat abicim bakın Hanzade'ye şu an katılmıyorum, farkında mısın?
çok sürprize gebe ama.
Şimdi bak son dediğine katılmıyorum. Niye katılmıyorum biliyor musun? Şimdi basket atışını yanlış atıyorlar oradaki yarışmacılar. Kaç kere düello izlediler. Hakan'ı da kaç kere izlediler. Ama hala yanlış atmakta ısrar ediyorlar.
Hakan nasıl atıyordu?
Bakın anlatacağım.
Çift el mi?
Şimdi o son basket atışından birkaç görüntü verebilir misin Hanzade ile aramıza? Şimdi bu potaya elindeki o plastik gibi hafif topu sert attığım müddetçe oradan sekip geri gelme ihtimali çok fazla.
Sekiyor.
Yani senin normal bir basketbol potası ve basket topu gibi topa sert davranıp atman hiçbir şey ifade etmiyor. Ancak ve ancak hani bizim bir tabiri vardır ya argoda, deliksiz. Deliksiz attığın atışlar böyle cuk diye içine oturursa sayıyı alıyorsun. Onun haricinde ya panyaya çarpıyor ya direğe çarpıyor, sekiyor geri geliyor. Bunun atış şekli şu. Yapıldı ya, bu zamana kadar yapıldı. Hakan kaç defa yaptı ya? Beni rica etsem bu şurada anlık bir tekli verebilir misin Tuğba'cığım? Anlık bir tekli verebilir misin beni?
Bence top yukarı atılmalı ve içine düşmeli. İki elle yukarı atılmalı.
Bravo, aynen öyle, aynen öyle.
O içine düşmeli ama yapmıyorlar.
Tuğba'cığım beni bir... Evet. Şimdi bakın şu. Yapılması gereken şey şu. Öne doğru eğilip, öne doğru eğilip, potaya doğru, öne doğru eğilip topu yukarı atmak.
Bence de.
Top yukarı atıldığı zaman aşağı daha yumuşak bir iniş sağlıyor. Yani biz buna ne deriz? Hani bombeli diyorlar ya, bombeli at. Aslında Ogeday'ın söylediği bombeli at, bombeli at odur. Hatta bence bu atışta o bombe dediğimiz durum abartılmalı. Yani hafif bir bombe değil, bayağı yukarı atılmalı.
İşte çift el dediğim o zaten.
Yukarı atıldıktan sonra bakın, yukarı atıldıktan sonra top potaya yumuşak indiği için Ve Ogeday çok doğru bir şey daha söyledi.
Yukarı atıyorsun çift elle.
Bunu birçok yarışmacı da orada yanlış yapıyor. Potaya ya sağdan başlıyorlar ya soldan.
Aynen.
Kardeşim buna niye sağdan veya soldan başlıyorsunuz?
Orada oyun döndü.
Ortadan başlasanıza. Ortadan başlandığı zaman topun yan ve sol taraftaki fileye girme ihtimalleri de var. Bu ihtimalleri de ortadan kaldırıyorsunuz. Sanki hepiniz birer Michael Jordan'mış gibi alıyorsunuz elinize topu. Çık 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 böyle böyle hızlıca atıyorsunuz. Ama burası ne bir gerçek pota ne de bir gerçek basketbol topu. Aşırtma yani bombeli bir şekilde atacaksınız. Hatta bombeyi bence çok abartacaksınız. Top aşağı düştüğü zaman ortadaki potaya düşmese bile sert darbe almadığı için yanındaki potaya düşme olasılığı çok fazla. Hakan buralarda 5'te 4 falan yapıyordu.
Evet, o yukarı at, çift el atmak dediğim zaten yukarı atmaktı ama Ogeday'ın
Bir anda yapıyordu. Bu bir şey daha söyleyeyim. Bu şu mücadeleyle ilgili oradan İhsan'a vereceğim topu.
ben bir şey daha ekleyeceğim ama.
Bu erken finalde. Bakın şu mücadele erken finalde. Ben bunu Hanzade'ye de söyledim. Eğer burada Yunus Emre kaybetseydi, 4-4 iken Yunus Emre kaybetseydi Aleyna Yunus Emre'yi de yenerdi. Çünkü Yunus Emre de inanılmaz bir şekilde konsantrasyonu kayıp son maça inecekti. Aleyna çok hazırdı, yorulmamıştı. Gerçi burada bir ihtimal var, Yunus Emre atışları seçiyordu galiba, değil mi? O fark var. Ama tabii ki sonuçta güç oyunlarını seçemeyeceği için bilmiyorum. Ben burada da eğer Yunus Emre Eren gelseydi aşağı Aleyna'nın yeneceğini düşünüyorum. Buyurun.
Son olarak yani basket seçilmemesinin bir de şöyle bir detayı var. En çok toplaması yoran oyun da basketbol. Çünkü top onların da dediği gibi dağlara taşlara gidiyor. Hiçbir atışta kullanılan stick ya da kum torbası kadar oralarda toplanmıyor. Sağdan soldan topluyorlar ve olası bir finale kalışta Sercan gibi zombi şeklinde çıkıyorsun maça sonra. 9 oyun top topladı. Yani başka bir atışla bitmiş olsaydı, Yunus Emre Sercan'ı basketle değil başka bir atış, başka bir finalle yenmiş olsaydı Sercan bu kadar yorulmayacaktı. Basketin topunu toplamak da en zoru ve atış da en zor olduğu için en uzun süren, en yoran oyun finali basket bence.
Buyur.
Basket atışıyla başlayayım. Söylenenlere katılmakla beraber Yunus Emre'yi tebrik ediyorum. Çünkü burada bu masada, bu sandalyede demiştim ki ben Yunus Emre Sercan'ı baskette yenemez. Bir de basket seçmeye kalkmasın demiştim ama yendi dün akşam, onu ispatladı. Ama Hanzade'nin ve senin yorumların doğru. Hala yanlış atış atıyor. Hala yanlış kullanıyor basket atışını. Yani çok iyi attığı için kazanmadı. Ben yine şans faktörünün olduğunu ve Sercan'ın çok iyi atamadığı için. Doğru atış stili Sercan'daydı. Ama yorgunluk ve biraz motivasyon kaybını hissettiğim için Sercan'da zaten oyun 9 oyun oldu. 5-4'e gitti. Ve biraz şans faktörü devreye girdi. Yunus Emre ısrarla bir atış tekniği geliştirmiş kendisine ve doğru atış tekniği değil. Evet kazandı ama Yani biraz basket atışından kaynaklı. Senin gösterdiğin şey doğru. Eğer bir basket atışının nasıl, yani bu oyundaki basket atışının nasıl olması gerektiğini istiyorsanız Hakan Hatipoğlu doğrudur ama daha doğru biri var. Yıllar önce bunu bize gösterdi. Hikmet. Hikmet Tuğsuz'un basket atışlarını izleyebilirsiniz. O kocaman cüssesiyle, o kocaman elleriyle böyle yaba gibi geliyor böyle. O kadar nazik davranıyor ki topa. Ve uzandı, uzandı ve ufacık bırakıyor. Bu tamam yani Hikmet'in 5'te 5 yaptığını bilirim baskette.
Ya ben sana şöyle söyleyeyim. Bu işte zaten Hikmet'in üstüne birisini ben görmedim abi.
Biraz onunla alakalı.
Hikmet başka bir klasman.
Atış.
Hikmet bütün atışı. Hikmet'in ilk geldiği sene biliyorsun parkur tamamlamadan arkadan fırlatıyordu. 15 metreden falan atışları var yani.
Her atışı çözüp kafasında bir taktik, bir teknik geliştiren Ogeday gibi bir yarışmacı.
Aynen öyle. Bir işin fizik ve matematik kısmını bakın, matematik illa eline kağıt kalem alıp o işlemi yapabilmek değildir. Hayatta durumlara karşı verdiğin tepkiler.
Adam dağda yetiştiği için yani bazı şeyleri biliyor çünkü. Yani o biraz başka bir yani alaylı bir tecrübe edinmiş o konuda.
Bir de bu kısım, evet katılıyorum ama bu kısım sadece yaylaya çıkması değil İhsan. Bu kısım bütün bu sporcularla Hikmet bizzat ilgilenmiş, koçluk yapmış. Yani o güllecilerle, efendim mızrakçılarla hepsini yetiştirmiş adam yani.
Pentatlon falan yaptığı için doğru.
Yaptığı için hani her atışı eline aldığı her objeyi nasıl hedefe atması gerektiğini iyi bilen bir adam. Yani bir adam topla mızrağa aynı muameleyi yapabilir mi? Yapanlar oluyor içeride. Yani elinde topla mızrak var. İkisine de aynı muameleyi yapıyor yani. Buyurun.
Ama Yunus Emre'yi tebrik ediyorum. Sonuçta benim bahsettiğim şeyi tersini becermiş oldu. Tebrikler. Sonuçta basket atışında Sercan'ı yendi. Ve galiba Sercan'ı ilk defa yendi. Bu konuda da tebrik ediyorum Yunus Emre'yi. Murat abiyle atışmak için söylemiyorum ama oyun 3-0 iken ona sordun. Aynı soruyu bana da sorsan. Durum 3-0 Sercan'ım ve 3-0'da ne yaparım? Aleyna'ya mı hazırlarım kendimi yoksa zorlar mıyım? Ben oyunu bırakmam. Sercan gibi oyunu bırakmam ama motivasyonum düşer. Ve dolayısıyla oyun ne olursa olsun ben o kadar da yorulmadan bir şey olacaksa olsun derim. Bilmiyorum Sercan öyle mi yaptı? Yani sonuçta böyle kendimi tam gaz 3-0'dan döndürmeye çalışmak yerine biraz daha motivasyonum düşük, ne olacaksa olsuna dönerim. Ama eğer böyle tam gaz 3-0'dan oyunu döndürmeye çalışıyorsam demek ki benim hedefim biraz da Aleyna ile oynamak istememek olur. Orada öyle bir tezatlık var. Yani Aleyna ile oynamak istemeyen adam gibi davranmıştır. Öyle midir değil midir bilemem. Sercan'ın kafasını okuyamam. Ama yani 3-0'dan oyuna asılmak demek, oyunu 4-4'e getirmek demek bir sonraki maça çıkmak istemiyorum demektir aslında. Ama o yüzden mi yoksa oyunu kaybetmemek için mi yapmıştır bilemem. Sonra bir şey daha söylemek istiyorum. Ogeday'la ilgili Hanzade bir şeyler söyledi. Evet, Ogeday koçluk yapıyor ama yarın öbür gün Ogeday çıkacak buralara. Bakalım Ogeday'ın bir Ogeday'ı olacak mı?
Veya kendi de aynısını yapabilecek mi? Onu çok merak ediyorum. Çünkü finallerde son dönemde kaybeden, oyunlarda kazanan ama finallerde kaybeden bir Ogeday var. Evet, çok başarılı. Kesinlikle bence sezonun en iyisi ama orada nasıl olacak? Ona kim koçluk yapacak? Veya orada nasıl tavır alacak? Çok merak ediyorum. Daha hiç görmedik. Bir de en son Sercan'ı tekrardan bir konuda tebrik etmek istiyorum. Sercan Yunus Emre bir derbi olayına dönüştü. Hatta en son Yunus Emre Sercan'a kaybettiğinde Sercan'a çakmadı bile. Yani yanına gelmemişti bile. Ama dün akşam Sercan Yunus Emre'ye kaybedince gitti sarıldı. Yani çok daha doğrusunu, çok daha güzelini ve çok daha sporcu olması gerekeni gösterdi bize. Bu konuda da Sercan'ı ekstra tebrik ediyorum.
Ogeday ile ilgili şöyle bir ekleme yapmak istiyorum. Ogeday gerçekten iyi başladı, iyi devam etti, iyi götürdü. O bırakma kısımlarına falan girmiyorum. Psikolojik olaylar bütün yarışmacılarda farklı farklı ortaya çıkabilir. Tam olarak alt metinleri nelerdir onu da bilmiyoruz. Muammalar var oralarda. Ben genel adamın performansına bakıyorum. Çünkü bu sene SMS'te yok. Ben bir yorumcu olarak bu Survivor'ın sonunda bir insanı sadece performansıyla eleştirebilirim. Çünkü bu adam performansıyla şampiyon olacak. Ogeday 10 numara götürdü. 10 numarada götürmeye devam ediyor. Ogeday'ın bir Ogeday'a ihtiyacı yok. Kendi Ogeday çünkü. O yüzden o kadar ince hesap yapıyor içeride. Bence kendini saklıyor. Şu anda Ogeday kendini saklıyor ve bence doğru ilerliyor. Yani Ogeday gibi bir yarışmacının şu anda tam performans vermesine hiç gerek yok. İhtiyacı olduğu bir zaman dilimi değil. İsminin yazılma ihtimali yok, düelloya çıkma ihtimali yok, kendini birilerine kanıtlama veya ispatlama çabasında değil. Şu anda sahip olduğu yüzde Ogeday için gayet yeterli. O yüzden kendini saklıyor ve doğrusunu yapıyor. Göreceksiniz o atların burun buruna geldiği yerde Ogeday tam gaz yapıp bir anda ciddi bir mesafe açabilir yanındaki arkadaşlarına karşı diye düşünüyorum. Benim fikrim bu yönde. Katılır mısınız Murat abiciğim?
Katılıyorum ben.
%100 sana katılmıyorum.
Hayır, lütfen bana katılmıyorum değil.
Çünkü tezatlık var söyledim.
Heh, nerede var?
Neden?
Ya niye bana takıldın bu kadar?
Ogeday'ın performansıyla Survivor hayatı arasında tezatlık var.
<laughs> Evet. Nasıl?
Katılmıyorum. Şaka yapıyorum.
Bir katıl. Murat abi biraz katılmayın bana ya.
Yok Ogeday'la ilgili olunca nasıl katılmayayım?
Sizin üstünüzdeki çok güzelmiş. Sizin üstünüzdeki ne kadar güzelmiş Murat abicim.
Çok teşekkür ederim. Sponsoruma binlerce kez teşekkürler.
Son zamanlarda sizi lacivert kıyafetlerle görmeye başladım.
Instagram'ımda var.
Çok yakıştırıyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Furkan Dede. Sponsoruma da ben buradan teşekkür ediyorum. Instagram'da var. Tekrar ediyorum devamlı.
Evet.
Tezatlık oldu ama yine de tekrar edeyim.
O zaman isterseniz bir de Atakan Aleyna mücadelesini değerlendirelim ama onu bizim aramızda döndürsünler. Hani VTR olarak izlemeyelim.
Evet.
Murat abicim, Atakan Aleyna mücadelesiyle ilgili neler söyleyeceksiniz?
Atakan Aleyna mücadelesiyle ilgili 5-0 kaç kaç bitti maç?
5-1.
5-1.
5-1 biten bir maç.
Atakan Aleyna 5-0.
Pardon 5-0.
5-0.
Ben devamlı 5-1 diyorum yani.
He. Şimdi 5-0 biten bir maçla ilgili yorum da yapmak olmaz. Ne yorum yapacağım ama 5-0 bitmiş.
Bitmiş.
Neyini yorumlayacağız yani? <laughs> Yorumlayacak bir durum yok, 5-0.
Buyurun.
Ben şöyle bir yorumum olacak. Aleyna'yı tebrik ediyorum. Bu sezonun, evet Aleyna kendi sezonunda da erkeklerle finallerde yarışmaya başlamıştı. O zaman şampiyon İsmail Balaban'la falan hatırlarsınız mücadeleleri olmuştu. Ama sonuçta üzerinden yıllar geçti ve bu sezonun ilk kadın erkek mücadelesine eli ayağı titremeden çıkmak da bir başarıdır bence. O konuda tebrik ettim. Yani böyle bir tereddütsüz, kendinden emin, pes etmeden çıktı. Dolayısıyla yaptığı şey çok kolay değildi bence. Tamam 5-0 yenilmek nesi kolay değildi Hanzade işte zaten sayı alamamış diyeceksiniz belki ama oyunları tek tek izlediğinizde Aleyna'nın ciddi bir mücadele verdiğini ve Atakan'ın şu lafı var. Üçüncü oyunda sanırım baya böyle gidiyordu oyun Aleyna'ya. Sonra o da dedi ki kendi kendine bu arada ben bu parkur basmamıştım, anladım ki basmam lazım. Yani hız farkımı avantaja çevirmem lazım. Öyle lay lay lom basmadan gelebileceğim ve yenebileceğim bir rakip değil bu dedi ve arkadaşları da alkışladılar Aleyna'yı. Bazı kayıplar da başarılı bir sonuçtur aslında. O yüzden Aleyna'yı tebrik ediyorum.
Bu arada çok önemli bir bilgi vermek istiyorum. Efendim çarşamba gecesi Survivor bittikten hemen sonra Survivor Ekstra canlı yayında olacak. Murat abicim alkışlıyoruz.
Geceler, geceler.
Bravo. Evet. Hemen alt bantta yazabiliriz efendim. Çarşamba günü Survivor bittikten hemen sonra Survivor Ekstra canlı yayında sizlerle birlikte olacak.
Ama çarşambada öğlen de varız değil mi?
Bunu tabii ki gündüz devam ediyoruz.
Yani öyle zannetmesin hani öğlen yokuz akşam var.
Hayır Murat abicim bakın bizim matematiğimizde çıkarma yok.
Yok.
Evet.
Top.
Bizde bir tek toplama var.
Anladım.
Eklemeli gidiyoruz.
Anladım.
Çok iyi tespit.
Eklemeli gidiyoruz biz.
Anladım.
Yani
Bravo.
Hayır şey zanneder hani çarşamba öğlen yoksunuz gece varsınız gibi.
çıkarma bizde yok.
Yok, varız.
Hayır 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 hayır.
Tabii öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok. Biz eklemeli gidiyoruz.
Çarşamba da varız, perşembe de varız,
Perşembe öğlen de varız.
Şimdi bakın bu hesap bakın çok önemli bir hesap.
gece de varız.
Şu anda elinize kağıt kalemi alın. Biz hafta içi her gün saat 14'te var mıyız?
Varız.
Varız. Onun haricinde cumartesi gecesi fix olarak var mıyız?
Evet.
Varız.
Varız. Onun haricinde bu hafta çarşamba gecesi varız. Aynı zamanda cumartesi gecesi varız ya, pazar gecesi de varız.
Yani ne zamanlar varız onu da söyle bari.
Her zaman varız.
Hayır.
<laughs> Değil tabii ki her zaman.
Son yani düellolardan önce potalar belirlendiği geceler.
Düellolar yani şöyle potanın isimleri belli olduktan sonra yani üçüncü dokunulmazlığın bittiği gece 3 isim ve artı performansı en düşük olan 4. isim belli oluyor ya.
Evet.
İşte o gece
O gece açın televizyon.
Düello'dan bir gece önce.
rüyalarınıza girmeye geliyoruz.
Değil mi? Doğru söylüyorsun. Düello'dan bir gece önce.
Aynen.
İşte 3 silahşörler. Atos, Protos, Aramis, D'Artagnan.
3 mü 4 mü abi?
Abi onlar yani 4 de adı 3 geçiyor.
Öyle mi?
Tabii abi.
Allah Allah. Niye 4 adama 3 diyorlar ya?
Nasıl? İşte ben onu bak çocukluğumdan beri hep düşündüm biliyor musun?
Bir soru işareti.
O büyük bir soru işareti.
Bir tanesini niye yani bir tanesini kale mi almıyorlar?
Ya hayır abi, o bir değişik yani, sen onu bilmiyor muydun?
Yok.
Aa, burada bir tezatlık var.
Mesela bravo, güzel bir tezatlık yakaladım.
<laughs>
Hayır, niye 4 tane adama 3 diyorlar?
Evet, ben de onu anlamıyorum abi. Bu D'Artagnan'ı herhalde, bu D'Artagnan'ı adamdan saymıyorlar herhalde.
Allah Allah.
Büyük ihtimalle yani, anladın mı? Çünkü bunlar Athos, Protos, Aramis. Bunlar üç silahşör. D'Artagnan da bir D'Artagnan yani.
Allah Allah. Olacak şey değil ya.
İhsan Bey, evet. Çarşamba gecesi Survivor Ekstra canlı yayında ekranlarınıza, bravo, teşekkürler. Buyurun İhsan Bey.
Atakan Aleyna ile olan mücadelesi evet 5-0 Atakan'ı tebrik ediyorum. İlk düellosuna çıktı. Bence bunun bir de Aleyna'ya karşı olması onda biraz tedirginlik yaratmıştır. Çok doğal. Ben de olsam öyle olurum çünkü. Ama ilk iki oyundan sonra bir rahatlama geldi mi geldi. Ha, ondan sonra bu oyunu iyi takip edenler şunu bilirler. Bu oyun aslında tam 5-0'lık bir oyun değildi. Yani Aleyna sayı alma noktasına geldi birkaç kez. Yener de demiyorum ama Atakan'dan sayı alabilirdi. Yani 5-0'lık bir mücadele diyemem bunun için. Orada da kızın hakkını yiyemem. Çünkü bir iki kere çok ucundan döndü. Ciddiye alması gerektiğini Atakan arada anladı zaten. Tebrik ediyorum ama Atakan'ı ilk düellosundan hakkıyla çıkmıştır.
Survivor Ekstra kısa bir reklam arasına gidiyor efendim. Evet efendim, sevgili Tarık abi, Tarık Sezer mesaj atmış. Tarık abicim buradan kocaman öpücükler, küçük kuyuya geliyormuşsun diye. Vay Tarık abi, orada mı buluşacağız? Efendim bu sene yazın Küçük Kuyu'ya gidiyorum Çanakkale'ye.
Orada mıymış?
Tarık abi mesaj atmış hemen. Detayları da benim Instagram sayfamda görebilirsiniz diyorum efendim. Ve ayrıca sevgili Emin abi.
Aa!
Ya Emin Allaç bizi her zaman izler.
Emin Hallaç. Ne diyor Emin abi?
Furkancım diyor, yorumlarını çok seviyorum, seni çok beğeniyorum. Beni beğeniyormuş yani.
Emin abicim.
Burada bir tezat var.
Olmadı bu iş Emin abi.
Lan yapma öyle bak. Burada bir tezatlık var.
Yok Emin abi de bence öyle bir şey olmaz.
Burada bir
Emin abi öyle bir ayrım yapmaz. İkimizi birden sever.
Buyurun efendim, selam fasla geçmiş bulunuyoruz.
Efendim ben de sevgili Adem Tarık kardeşimizden bahsettim.
Ya
Dominik'te kendisinden bir muhabbetler ettik Dominik'te o zaman Tarık kardeşimle, Tarık Sezer'le. Çok iyi bir kardeşimdir. Buradan Tarık kardeşime de ben selamlarımı iletiyorum.
bak, Tarık abi de muhabbet vardır, sohbet vardır.
Evet.
Zaten yeteneği, ekibini, onları bizim haddimize değil konuşmak. Ben insanlığından bahsetmek istiyorum. 10 numara bir abimizdir. Daim olsun, kaim olsun başarıları efendim diyoruz. Buyurun.
Madem Tarık abiden girdik, ben de Tarık abime buradan çok selamlar. Tüm ekibe çok sevgiler diyorum. Herkese iyi günler.
Buyurun.
Ben de tabii ki sevgili Tarık abime selamlarımı gönderiyorum. Hem kendisini, ay konuşamadım, kendisini çok severim. Hem de bu sesten, bu sesin arkasında, yani benim sesimin arkasında Çaldılar ve benim sesimden güzel de denmese de ortalama üzerinde bir ses çıkarmışlar. Birleşme Partisi'nde sizin sayenizde şarkımı söyleyebilmiştim Tarık abicim. Öpüyorum ellerinden.
Bir özelliği de oldurmaya çalışır.
Evet.
Oldurmaya çalışması.
Oldurdu işte.
Mesela normalde müzisyenlerin karşısına geçtiğiniz zaman hani derler ki bundan bir şey olmaz. <laughs> Tamam mı? Yani doğal olarak %99'una böyle derler. Tarık abiye bir şey söylediğin zaman nasıl oldurabiliriz düşünür o. Ha çünkü sonuçta ondan bir şeyler çıkmak zorunda. Mesela Survivor'da atıyorum İhsan şarkı söylemek zorunda. Adam söyleyecek bu şarkıyı. Yani biz bunu nasıl oldurabiliriz'e odaklanır.
Mecbur.
İşte doğru bakış açısı Tarık abiden, Tarık Sezer'den diyoruz efendim. Survivor Ekstra'nın bugünlük sonuna geldik Murat abicim. Tezatlıklarla boğuştuğumuz bir gün oldu bugün. Buradan bütün tezatlara selamımı <laughs> gönderiyorum. Yarın saat 14'te sizlerin huzurunda olacağız. Kendinize iyi bakın, sağlıklı bakın.
Hoşçakalın.